Evet, bu videomuzda mantarı poşetimizden nasıl koparacağız ve kök temizliğini nasıl yapacağız onu göreceğiz. Mantarların şapkaları yukarı doğru kalktığı zaman hasat zamanının gelmiş olduğunu anlıyoruz. Fazla geciktirirsek bu şekilde yukarı doğru şey yapar ve mantarımız kurur. Hasadımızı fazla geciktirmeden yapmalıyız. Evet, ellerimizi mantarımızın altına tutuyoruz. Şu şekilde sağa doğru, sağa sola doğru çektirerek şu şekilde çıkarıyoruz. Eğer bir bütün değilse şu şekilde de şöyle komple alıp sağ sol yaparak koparabiliriz. Tamam. Kopardığımız yerdeki mantarın kökünü alıyoruz. Burada bir kök kalmasın. Buna dikkat ediyoruz. Bu şekilde burayı temizledikten sonra güzelce kök temizliği de gerçekleşmiş oluyor. İkinci flaşımız için torbamız hazır hale geliyor. Birinci flaşımız torbalarımızdan aldığımız mantarlar. Ee, bazı torbalarımızda gelişim daha yavaş olduğu için onları bıraktık. Şimdilik bu kadar topladık. Çok güzel Silvan ve Kilyos tipi istiridye mantar misellerinden olan mantarlarımız.